Sevgili izleyiciler, Neslihan Çelik Alkoçlar YouTube kanalında yine birlikteyiz. Tabii ki gündemi hep beraber değerlendireceğiz. Aslında en önemli gündemlerimizden birisi nedir? bir Mayıs. Sizin de bildiğiniz gibi bir Mayıs Türkiye'de, ülke genelinde çeşitli etkinliklerle kutlandı. Ama gündeme damgasını vuran hangisi oldu? Taksim. Taksim'de yapılan, yapılmaya çalışılan kutlamalar. Çünkü İstanbul Valiliği sabahın erken saatlerinde özellikle Fatih'teki surların önüne dizdiği askerlerle ciddi bir önlem almış oldu eylemlere karşı ve bilgisi geldiği üzere kırka yakın noktada valiliğin bir eylem izni verdiği ancak Taksim'de eylem izni vermediği ortaya çıkmıştı. Şimdi bizim insanımız, bence siz de buna katılacaksınız ki kuralları çiğnemeyi çok seviyor. Biz kuralları çiğnemek üzere var olmuş insanlarız sanki. Hani Avrupa'nın ya da daha demokratikleşmiş ülkelerdeki kuralların, kanunların iyi uygulandığından ve bizde bunun iyi uygulanmadığından kanaatle herkes bir e, sokakta, caddede, okulda, işte kuralları çiğnemeyi çok seviyoruz. Sanki kuralları çiğnemek bizim için insani bir güç demek, sanki bir şeye karşı gelmek müthiş bir haz veriyor herkese. Bence bir Mayıs günü Taksim için yaşanan şey de tam anlamıyla buydu. Çünkü şimdi e, bir takım işleri yaparken resmi makamlardan izin almak çok normal bir hak. Hani her vatandaş kafasına göre her şeyi alsa, yapsa, uygulasa o zaman dünyada niye yönetimlere, niye demokrasilere, niye liderlere ya da niye kurallara, hukuka ihtiyaç var? O zaman herkes kafasına göre yaşasın. Herkes kendi adaletini sağlasın. Herkes kendi hukukunu uygulasın filan. Ki bu olduğunda da başımıza gelenleri görüyoruz. Madem ki bir takım anayasalar, bir takım hukuksal adalet konusunda maddeler uyulması gereken tüm insanlık tarihi boyunca yaşananlardan hareketle tarihin tekerrürü gerçekleşmesin diye yaşanılmış deneyimlerden alınan durumlar itibariyle bir takım uygulanması gereken maddeler konmuş. Nerede konmuş? Trafikte konmuş, kamu kurumlarında konmuş, vatandaşların yaşaması için gerekli pek çok şey yapılmış. Ama ne yapıyoruz? Biz bunları çiğniyoruz. Girilmez yazılı her tabelanın olduğu sokağa girmeyi, yapılmaz denilen her şeyi yapmayı çok seviyoruz. Benim bu yasaklara karşı olan tavrımız konusundaki tutumum da çok net. Ben yasaklara uymayı seviyorum. Eğer bir yerde bir gösteri, bir eylem yapılamaz diye bir ibare var ise, bunu resmi bir kurum açıklamış ise yapmayız. Hani bu şu da demek değil, her denilen şeyi dün Fatih Altaylı kanalında yani onlar yapma dedi diye her şeyi yapmayacağız. İyi ama bize başka adres göstermişler. Başka yerde yapılması için imkan tanımışlar. Komple bu etkinliği, bu organizasyonu iptal mi etmişler? Hayır. Bunun yapılabilmesi mümkün olan yerleri tarif etmişler. Nedir bu bir Mayıs ısrarı? Taksim'de bir Mayıs ısrarı. Lütfen şu geçmişten gelen artık hani duygusal bir bağ oluştuğu vesaire ilgili cümlelere de geçelim. Artık gerçekten otuz yıl, kırk yıl öncesindeki bir Türkiye'de, bir dünyada yaşamıyoruz. Her şey çok daha fazla sosyal medyada yaşanıyor. O gün sosyal medyada yaşananların en önemli görüntüsü neydi sizce?
Askerlerin dövülmesi, askerlere saldırılması falan. Şimdi oradaki vatandaş ne yapmaya çalıştı? İşçinin, emekçinin haklarını koruyarak mı askere saldırdı? Peki işçi hakkını almak istiyordu. Askerin, oradaki polisin hakkı yok mu? Oradaki polis bir emekçi değil mi arkadaşlar? Kim kime taşlıyor? Kim kimin hakkına tecavüz ediyor? Hangi hakla orada işini yapmaya çalışan bir polise üstüne üstlük bu kadar üstüne gidilmesine, bu kadar gerçekten de ona saldırsın, ona karşı gelsin diye üstüne gidilen polise rağmen farkında mısınız? Hiç tepki vermemeleri, çok net bir emir alınmış. Hangi vatandaş, gözümüze hangi görüntü şık geldi soruyorum size. Polise saldıran vatandaşın görüntüsü mü yoksa kendisine saldıran vatandaşa hiç, hiç tepki vermeyen polisin görüntüsü mü? Hangisi daha sağlıklıydı? Şimdi bu bir kutlama mıydı? Emekçinin bayramını kutlaması böyle mi olmalı? Kaldı ki tüm gün sosyal medyalarda ne gelişti? İşçi hala iş yerinde çalışıyor ama mavi yaka çalışırken beyaz yaka onun yerine kutluyor gibi bir sürü söylem de gelişti. Çünkü hala gerçekten pek çok sektör açık ve çalışıyordu. İş yerinde, fabrikasında, mutfağında, şurada, burada. Ve orada polis de çalışıyordu farkındaysanız. Polis de işini yapmaya çalışıyordu ama sırf provoke etmek için, sırf bir Mayıs'ın aslında insanların güle oynaya kutlayabileceği bir eylem olmasını maalesef herhalde istemeyen ya da içine sindiremeyenler provoke etmek için ellerinden geleni yaparak yine dünyaya bu sefer de tam tersi polisin insanı e, dövdüğü, copladığı değil, insanın polise saldırdığı görüntüleri yaymamıza, yayınlamamıza sebep oldular. Ne diyelim? Bu insanları, bu yaklaşımı, bu bakış açısını alkışlayalım burada. Yani böyle bir eylem olabilir mi? Kendinizi polise saldırarak mı savunmaya çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? bir Mayıs emek ve emekçinin günüdür, evet. Kutlanmalıdır, evet. Ama hepsi gerekli ölçüler, ölçütler çerçevesinde. Hiç kimse böyle bir günde sırf işini yapıyor diye polise saldıramaz. Nokta.